Merhaba bugün sizlerle Roblox'ta Don't Get Eliminated oynayacağız Yani diyor ki öldürülme bakalım ölmemeye çalışacağız Bu arada ben domuz gribi olmuşum evet bunu da buradan söylemek istiyorum şu an domuz gribiyim Ateşim var ama video çekmeden yapamadım O yüzden bir geçmiş olsunuzu alırım ve videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın Ha şimdi girdik ne oluyor yani Kim kime eliminate ediyor kral Ha iki players needed to start tamam geldim Step inside Aha oyun başlıyor Tamam güzel bakalım ne olacak şimdi Aha başlıyor Ne oldu başladık mı Geldik mi takımlar var şu an sağ üstte Hani takımlar waiting for players Team with friends by now Arkadaşlarımızla takım olabiliyormuşuz İstemiyorum Oha Bir kırmızı mavi bir şey gördüm F var E var F yumruk E dash mi Aha. Kırmızılarız biz ne geldin? <laughs> en dünyanın en kötü oyununa girdiniz. Falan filan. kafayı vurdum <laughs> bir bak. Bak bir öksürürüm sana var ya. Domuz gribi ederim seni. Beni çıldırtma. Tamam ne yapacağız? İlk mini game'imiz geliyormuş. Gelsin. Seni var ya hasta ederim. Bunlardan ne kadar fazla toplayabilirsen o kadar topla diyor. Hayda abi. Gergin bir durum ya. 3 2 1 Ne tarafa gideyim ben? Aha, ben bu tarafa gideyim. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum ben bu tarafa gidiyorum. Hop. Hop gidiyorum, gidiyorum. Aha. Tamam. Dur şu arkadaşlar. Aha. Topladık mı? Topladık mı? Topladım mı ben? Ben topladım mı? Bu değilmiş de orp. Orp bunlar mı ya? Herhalde toplamışımdır bir şey. Aa, şurada kırmızılar var acaba onlar mı? Hop, hadi bakayım. Hop. Hop. Tamam. Tamam ben toplayacağım bunları kardeş. Kardeş bunları ben toplarım. Artı 3 puan kardeş. Ay onu alamadım. <laughs> Ay alamadım. Hastayım arkadaşlar. Bir müsaade eder misiniz acaba şunları ben toplasam? 56 59. Şurada atlayalım. Tamam. Topladık güzel. Şunu al. Yumruk neye yarıyor? Yumruk bir şeye yaramıyor. Şu an yumrukumuz yok. Şunu almamız lazım. Ben böyle deşe basılı tutayım ya. Arka arkaya basayım. Çünkü hızlı hızlı hareket etmemiz lazım. Deş atmamız lazım her seferinde. Ooo mesela şuralarda var bir şeyler. Kim kazandı? Kim kazandı? Hayır onlar kazandı. <laughs> biz kırmızı takımdık ya biz kazanamadık. Öldük mü? Ee? Red Team is facing elimination tonight. Aha bu gece eleme var. Hadi bakayım biz şimdi kendi takımımız içerisinde sıkıntıya gireceğiz. Vote Ne bu ya? Kimi eleyeceğiz? <laughs> bak beni elemeyin sakın. Herkes Rusça bir Rusça bir şeyler yazıyor beni elemeyin bak. Nerede? Eleme nerede? Eleme eleme. Eleme. Aha. Evet benim. Ne yapıyorsun kırmızı takım? Kaybettin. Ya sen külah mısın? Ne It's nasıl bir var ya? He ne olacak? Birini seçeceğiz. Bir kaçı seçtim be Hadi bak. Bakalım. <laughs> bakalım. Umarım ölürsün. Ay, ben, ben safe miyim? Ben ben iyi miyim şu an? Safe. Safe'sin, safe'sin. Kim öldü? Kim? <laughs> hangi ikisi? Birkaç mı? Yok o değil. Sakina mı? Kim kim? Mr. Oh, Şu arkadaş I mean, öldü galiba. <gülüyor> <gülüyor> galiba Sakina Dagestan ölmüş olabilir. <laughs> <You're not> <gülüyor> <okay>. <gülüyor> Kim ölüyor? Biri öldü. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben hastayım arkadaşlar. Ben fasulyeden olmam lazım. 40 derece ateşim var benim ya. Tamam sıradaki oyun gelsin. Gelen şeyleri dojla diyor. Oo. Tamam gelen şeyleri dojlayacağız. Hadi bakalım. Nereden dojlayacaksak. Dur bakayım. Gelsin go. Ne geliyor? Ne geliyor? Tamam, şöyle. Ay, tamam. Abi bizim oraya gitmemiz mi lazım? Ben o tarafa giderim yani. Ben ama şuraya çıkamayabilirim. A çıktım. You are still in the game. Loser hang out. Get ready to spawn Ne oldu ya? Öldük mü? Öldük mü? Ben öldüm mü? Umarım ben ölmemişimdir. Şu an blue team, biz red team. Şu an bir şeyler oluyor. Sonunu bekleyelim. Bakalım ne oluyor. Aha. O abi yine Blue Team kazandı. Şimdi vuracağım bak ya. Blue Team hile yapıyor. Hileciler. Hile var, sayır i̇şte Yine eleme var ya. Abi beni öldürecekler. Hasta hasta beni öldürecekler ya. "Save yourself" kaç para? Ua! Ay yok. 99'muş. Tamam. Ben de kalmamış. Ben de Robux kalmamış. Bakalım bugünkü elemede kim gidecek? Ne yani anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Hadi. Hmm. Ee, Sakina Dagestan. <laughs> ben onu seçmek istiyorum. Hadi bakalım. Bence var ya kesin beni seçtiler ya. Ben ayam youtuber. Don't select like mi? Aha ben okay. Ben okay. Tamam o da okay. Tamam o da okey. Kim ölüyor şu an? Save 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 save. Sakina ya da HFFSDGC. Bakalım hangi söyleyecek. Geliyor. Aa Sakina yine ölmedi abi. İkidir gözü sana diktim ben ölmüyorsun bir türlü ya. Neyse arkadaşım kendine iyi bak görüşürüz. Keşke daha çok çalışsaydım. o da ölmedi. Kim öldü ya? Bu mu öldü? Sakina Dagestan öldü işte. Ha tamam Sakina öldü. Hiçbir şey olsun Sakina. Seni iyi bilir, bilmezdik. İyi bilmezdik. Yani bilmiyorduk genel olarak seni. Sıradaki oyun gelsin artık bu sefer kazanalım ya. Bruce <laughs> appear on the ground. Tamam yerde bir şeyler çıkacak. Ve onların böyle nerede olduğunu falan aklımızda tutmamız lazım. Ne oluyor? Elma elma, elma. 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 Karpuz, karpuz, karpuz. Ne yapacağız şimdi? Karpuzlara mı geçeceğiz? Karpuz, karpuz, karpuz. Ay! Ö öldüm mü? Ben yine mi öldüm? <laughs> ben yine mi öldüm ya? Galiba öldüm yani Cık. Bir izleyelim ben mantığı anlamadım ki. Gösterdi gösterdi saçma sapan. Ben beni öldürdü ya Şu an bir şeyler gösteriyor Ha önce gösteriyor Ondan sonra şu yanlarda gösteriyor Ondan sonra diyor ki buna git Buna gitmezsen öleceksin Cık. Ya bilemedik Bilemedik abi bilemedik ya Bunu tabi 50 kez oynamışsınız siz Ben ilk kez oynuyorum ve hastayım Şu an kırmızı takım kazanabilir 2 kişi var orada Hadi Aha! Red team kazandı. Oh be ilk binimizi aldık. Tamam artık onlar elensin biraz da. Bana ne ya? Oh hadi. elenmeye canım hadi. Hadi bye. <laughs> Aranızdan biri ölecek. Bye. <laughs> Ay biz de şuralarda duralım ya şöyle. Bekleyelim o zaman onların e, tartışmalarını birbirlerini öldürmelerini bekleyelim. Oo, oh, biz izleyiciymişiz bir de. <laughs> ah, ne güzel ya öyle Tribüne çıkamıyor mu? Neyse tribüne çıkıyor. Arkadan izleyelim bakalım. Birisi öldü geçmiş olsun. Ölenin ismine de bakmadık. Çok da umurumda değil zaten. Tamam sıradaki oyun gelsin. Ne yapmamız lazım? Aha buralara tırmanacağız. Tamam. Lasti en son yukarı çıkan kaybeder. Tamam. Şimdi böyle çatır çatır çıkıyoruz lazım. Koş koş koş. Koş koş koş. Deşat bir şey yap hadi. Hadi. Hadi yavrum benim. Hadi. Ya bak. Bak düştük ya. Düştük ya. Şöyle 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 şöyle. Tatlı tatlı. Tatlı tatlı canım benim. Şuradan. Bak çıktılar mı? Biri çıktı. Aa! Sakın beni ittirmesene kral. Beni niye ittiriyorsun ya? <laughs> Senin kafan hiç mi çalışmıyor? Ben ölüyorum ya şu an. Galiba. Ben galiba ölüyorum şu an. Aha çıktım. Aha çıktım. Aha hadi bakayım. Ama bir buglar falan oldu bir şey oldu şu an çıkamıyorum Aha burayı aşamıyorum derken açtım Aha burayı da aşabilirsem var ya Var ya çok iyi olacak ha Aha Aha açtım Kaç oldu 4-4 Şu an başa baş Hiç. Hadi lan Aha reddim kazandım <laughs> Yine ölmeyeceğiz Hadi siz yine gidin de kendi kendinizi eleyin Hadi bay biz rahat rahat çay kahve içeceğiz burada Bir kişi daha aranızdan eksildi Kaça kaç kaldık? 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5 Oo, 4'e 5 kalmışız Ne yapacağız? Kendini vurma, başkalarını vur Topla, ne oluyor? Nerede top? Hani, neye ne atacağız? Atın bakayım, birbirinize bir atın bakayım Nasıl oluyor? Top nerede? At topu Hani bende niye top yok? Oho oh. <laughs> La beni niye vurdun? <laughs> ya daha var hiçbir şey yapmadım vuruldum ya. Abi gerçekten bu insanlar bu oyunu bin kez oynadığı için o yüzden yeniliyorum ben her seferinde. 3'e 1. Aha. Bu gece bizde eleme var. Hadi bakalım Eleme bizde. Hadi umarım elenmeyiz. Buraya kadar geldik ya. Geldik yine buraya. Bakalım kim elenecek. Şu an çok korkuyorum. Ee, kime versek? ka, Birkaçka. bir kaç kaya vereceğim. Birkaç kaya oy veriyorum. Verdim. Hadi ne olur ben ölmeyeyim. Hadi, seyf de bana seyf de. Hadi. Sen seyfsin de. Hadi. Aha. Tamam. Aha. O da seyf. Aha. Aha Başa baş kaldık. Ben hastayım. Ne olur beni alma. Ne olur beni alma. Sevdiğin altın olsun ablam tuttun muradına. Aha! Ölmedim! Yine <laughs> ölmedim ya! Neyse öldüm mü? Şaka mı yaptın? Ya şaka yapmış ya! Şaka yapmış! Hastayım ben kardeşim niye şaka yapıyorsun ya? Ben ya, elektriklendim ve be. çukura atıldım Öldüm ha. Nereye geldik? Second chance Burada bir şey var. Abi. Hasta hasta insan şey yapıyorsunuz ya. Free for all now. Bu arkadaş. Bu arkadaş burada kalmış. On for you want to lose. Kaybetmesini istediğim kişi. Bir kaç. Kaybetsin. Bana ne? İkinci şans ne? İkinci şans abi Robux'um yok ya Neyse o zaman öldük Şşt. Ölme dediler öldük çünkü hastayım Evet bir oyun videomuzun daha sonuna geldik Ölmemeye çalıştık sonuna kadar direnmeye çalıştık Ama hasta olduğum için başaramadık Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdan videoya like atıp Kanala abone olmayı unutmayın Başka oyunlarda görüşürüz Kendinize iyi bakın hoşçakalın <laughs>